Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle çözümleme konusuna bakacağız. Hadi başlayalım. Bir rakamın kendi değerine sayı değeri adı verilir. Bir doğal sayının rakamlarının bulunduğu basamağa göre aldığı değere ise basamak değeri denir. Hemen örneklerimize bakalım. Ne demek istediğimizi anlayalım. Evet, bakın bir doğal sayının basamakları en sağdan başlamak şartıyla birler, onlar, yüzler, binler nokta nokta şeklinde adlandırılır. Hemen bakın burada sayıma bakıyorum. Önce okuyayım sayımızı. En sağda bakın üç basamak birler bölüğüydü. Yanındaki de binler bölüğü. Sayıyı okumaya kalktığımda üç yüz kırk yedi bin altı yüz yirmi bir. Şimdi getirip sayı değerlerine bakalım. Sayı değerleri gördüğümüz rakamların direkt kendisiydi. Yani birin sayı değeri birdir. ikinin sayı değeri iki. O sayının direkt rakamın direkt kendisini alıyoruz. altı, sayı değeri yedi, dördün sayı değeri dört, üçün sayı değeri üç. Şimdi basamak adlarını yazalım. Evet bakın birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı. Yüz binler basamağı. Şimdi birler basamağındaki sayıyı direkt aynen yazıyoruz bakın. bir olduğu için burası bir. Şöyle düşünebilirsiniz. Birler basamağı olduğu için bir ile çarpacağız. Şimdi bakın iki. Basamak değeri neydi? Hemen bakıyorum hangi basamaktaydı? Onlar basamağındaydı. İster ikiyi getirin onla çarpın öyle yirmi deyin. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Onlar basamağında kaç tane sıfır var? Onda bir tane sıfır var. O zaman ikinin yanına hemen bir tane sıfır yazabilirsiniz. Devam ediyorum. Şimdi geldik yüzler basamağına. Yüzler basamağında altıyı var. Bakın altı ile yüzün çarpımı altı yüz. Hiç uzatmadan şöyle yapabilirsiniz. altıyı yazdınız. Bu yüzler basamağı. Yüzler basamağında iki tane, yüzde iki tane sıfır olduğu için altının yanına direkt iki sıfır yazabilirsiniz. Geldim şimdi binler basamağına. Bakın bu yedi, yedi var binler basamağında. yedi çarpı binden yedi bin. Dediğim gibi uzatmadan yediyi yazdım. Binler sayısı, bin sayısında üç tane sıfır olduğu için yedinin yanına üç tane sıfır. Diğerlerini öyle yapalım. Bakın dördü yazdım. on binlerde dört tane, şöyle on bini göstereyim. on bin sayısında dört tane sıfır olduğu için direkt yanına dört tane sıfır yazacağım. kırk bin oldu. üçün basamak değerine bakıyorum. yüz binler basamağında. Bakın yüz bin sayısında beş tane sıfır olduğu için üçün yanına direkt beş tane sıfır yazıyorum. üç yüz bin oldu. Ve hemen devam ediyoruz. Evet, bir doğal sayının rakamlarının basamak değerleri toplamı şeklinde yazılmasına biz çözümleme adını veriyoruz. Şöyle bir bölüklerine ayıralım. Bakın en sağdaki üç basamağımız birler bölüğü. Sonra bakın binler bölüğü. Ve en soldaki de milyonlar bölüğü. Milyonlar bölüğü. Sayıyı okuyalım. sekiz milyon üç yüz yirmi dört bin yedi. Hemen başlıyorum çözümlemeye. Bakın sekizi yazdım. Bu milyonlar basamağında. Milyonlar bölüğünde ilk basamağı milyonlar. Şimdi bir milyon sekiz çarpı bir milyon diyorum. Bakın bir milyonda altı tane sıfır vardır.
Bakın şurada gösterelim şöyle. Evet, üç, altı, sekiz çarpı bir milyon dedim. Artı diyoruz. Şimdi geldim bu sefer üçe. Evet bakın üç şurada. Hemen bakıyorum üç yüz binler basamağı. Binler bölüğündeki bakın en soldaki yüz binler basamağıdır. O zaman üç çarpı yüz bin olacak burası. Burası bakın on binler basamağıdır. O zaman iki çarpı on bin olacak. Burası binler basamağı. O zaman dört çarpı bin olacak. Bu da bakın direkt birler basamağıydı. O zaman yedi çarpı bir olur. Bunların toplamı şeklinde yazılmasına çözümleme diyoruz. Hemen geldim diğer sayımıza. Bakın bölüklerini ayıralım. En sağdaki ilk üç basamağımız birler bölüğü. Ortadaki bakın binler bölüğü ve burası da bakın milyonlar bölüğü. Milyonlar bölüğü dedik. Hemen yazalım. Basamak değerlerini buluyorum. Bakın altı çarpı bu milyonlar bölüğündeki ilk rakam olduğu için milyonlar basamağı. O yüzden bir milyonla çarpıyorum. bir milyonda bakın altı tane sıfır vardır. Artı diyorum. Şimdi burası bakın yüz binler. Bu da on binler. on binler olduğu için yedi çarpı on bin diyorum. Artı. Bu binler basamağı. O zaman iki çarpı bin diyorum. Artı. Bakın dört yüz seksen üç diyoruz zaten. O zaman yüzler basamağıdır dört. O yüzden dört çarpı yüz diyorum. Burası bakın onlar basamağı sekiz çarpı on. Bu da birler basamağı olduğu için üç çarpı bir. Bunların toplamı şeklinde yazılması bir çözümleme oluyor. Hemen devam ediyoruz. Evet bakın basamak sayısı daha fazla olan sayı daha büyüktür. Hemen bakalım ne demek istediğimize. Burası bakın kaç basamaklı? Sayıları karşılaştırmaya bakıyorum. Burada altı basamak var. Önce basamak sayılarına bakacağız. Burada üç, altı, yedi basamak. Dedik ki basamak sayısı büyük olan sayı daha büyüktür. Burada yedi basamak altı basamaktan daha büyük olduğu için araya büyüktür sembolünü yazdık. Devam ediyorum hemen. Burada bakın şöyle üç, iki, burada beş basamak var. Hemen yanına bakıyorum. üç, üç daha altı basamak var. Şimdi altı basamak beş basamaktan daha büyüktür. O yüzden buraya büyüktür sembolü. Devam ediyorum şimdi. Bakın burada üç, altı. Burada altı basamak var. üç, altı, bir basamak da burada yedi basamak. Evet bakın yedi basamak altı basamaktan daha büyüktür. O yüzden araya büyüktür işaretini yazdık. Hemen devam ediyorum. Evet basamak sayıları aynı olan doğal sayılarda ne yapacağız? Hemen ona bakıyoruz. Basamak sayıları eğer aynıysa doğal sayılarımızın soldan sağa doğru aynı basamaktaki rakamlar karşılaştırılarak sıralanır. Hemen bakalım. Önce basamak sayılarına bakalım. Bakın üç, üç daha burada altı basamağımız var. Şöyle yazayım, altı basamak. üç, üç de burada altı basamak. Bakın basamak sayıları aynı. Basamak sayıları aynıysa en soldan başlıyoruz karşılaştırmaya. Hemen bakıyorum. En solda altı var, altı var. Eşit. O zaman devam ediyorum. Bakın üç var, üç var. dört var, dört var. Aynı. Devam ediyorum. yedi var, iki var. Bakın yedi ikiden büyük olduğu için araya büyüktür sembolünü yazdık. Hemen devam ediyorum. Bakın burada Şöyle sayalım. dört basamak burada, üç basamak da burada, yedi basamak. Hemen şuraya bakıyorum. Evet, üç basamak burada, iki de burada beş, iki de burada yedi. İkisinde de yedi basamak olduğu için basamak sayıları eşit. Basamak sayıları eşitse şöyle karşılaştırıyoruz demiştik. En soldan başlıyorum karşılaştırmaya. En solda üç var, üç var. Bakın iki var, iki var, eşit. O zaman devam etmek zorundayım sağa doğru. Burada yedi var, burada sekiz var. Şimdi bakın yedi sekizden küçüktür. O yüzden buraya küçüktür sembolü yazıyoruz. Hemen devam ediyorum. Geldim diğer sayıma. Evet, burada bakın üç, iki daha beş, iki daha yedi. yedi basamak var. Hemen diğer sayıma bakıyorum. üç, iki daha beş, iki daha yedi. yedi basamak da burada. Basamak sayıları eşit. Basamak sayıları eşitse en soldaki rakamlardan başlayarak karşılaştırma yapacağız dedik. Hemen bakıyorum en solda üç, üç. Şöyle baktığımda üç bin iki yüz altmış beş, üç bin iki yüz altmış beş. Direkt kısa yoldan bakabilirim. Bunlar eşit. O zaman devam ediyorum. dört, bir. Bakın dört birden büyüktür. O zaman buraya büyüktür sembolünü yazıyorum. Evet, sayalım önce. üç, iki daha beş, iki daha yedi basamak. Hemen diğer sayımıza bakıyoruz. üç, bakın iki burada beş, iki de burada yedi basamak. Evet, basamak sayıları eşit. O zaman karşılaştırma yapmak için en soldaki rakamlara gidiyorum. Ve şuralar bakın birebir aynı. doksan bir bin dört yüz yetmiş iki, doksan bir bin dört yüz yetmiş iki. Aynıysa hemen bakın sağa doğru kaymaya devam ediyorum. altı var, sekiz var. Baktığımızda altı sekizden daha küçüktür. O zaman bu araya küçüktür sembolünü yazıyoruz. Evet arkadaşlar, çözümleme konusunu bitirdik. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.